bir başka sütunla devam ediyoruz arkadaşlar. Rodestan monolit sütunu. Harita üzerinde Northumbria yazısının sağ tarafında Rodestan monolit. Burada Flane Flainburg Priori şeyi var. Onun yan tarafında haritanın sağ tarafında kalıyor. Bu şekilde lokasyonu burada çözümüne gelecek olursak da okuma taşımız burada işaret bu. Şartı görmek için biraz dipten bakmak lazım. O yüzden de bu buzu kırıp çukura geleceğiz yani yapıyoruz da bu şekilde Rodestan Monaliti çözebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim.